Selçuk'un bu önemli açıklamalarından sonra eğitim hayatı nasıl etkilenecek? Yazın okullar açık olmayacak. Bu net. Hemen dönelim. Eğitim uzmanı Sayın Burçak Özel şimdi karşımızda. Efendim merhabalar, hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar, hoş bulduk.
Ee, şimdi az önce aktardık tabii, çok merak edilen soru vardı. Kaygılar vardı bir yandan. Milli Eğitim Bakanı açıklığa kavuşturdu. Şimdi öncelikle bu geçen zamanı, yani yaz aylarında okulun açık olmayacağı netleşti. Ama e, acaba bu dönem nasıl telafi edilecek? Öğrenciler ne yapacak?
Eee, evet, aslında bir anlamda yaz tatili olması da çocukların bu, ııı, normalleşme sürecinde daha kolay adapte olabilmeleri ve önümüzdeki döneme daha sağlıklı bir şekilde başlayabilmeleri için, eee, aslında çok, ııı, da, eee, uygun görülen bir, eee, aranın verilecek olmasını da, eee, görüyorum. Ve, eee, öğrenciler ikinci, eee, dönemden zaten şu anda, eee, mart ayından beri ikinci döneme devam edemiyor, e, devam edemiyorlar. Eee, genel olarak yani çok Şubat tatilinden sonra çok az bir süre okula gittiler ve, eee, bu süre boyunca da yaklaşık bir işte iki buçuk üç aylık bir, eee, okul süreleri vardı ikinci dönemi kapsayan. E, şimdi bu süre boyunca, e, tabii hemen Milli Eğitim Bakanlığı tatilin ertesi, e, hafta bu uzaktan eğitimi de başlattı. Bunun amacı da zaten öğrencilerin okuldan soğumaması ve, e, bildiklerini unutmaması, tekrar etmesi, hem de zamanlarını da, e, sadece zaten E B A'da ders de verilmiyor. Aynı zamanda etkinlikler var. Farklı şekilde de öğrencileri, e, bir anlamda evde işte eğitimlerine devam etmelerini sağlamak da sağlıklı bir şekilde ki yapılan, e, bu, e, uzaktan eğitim sonucunda da ben de işte öğrencilerimden çok olumlu geri dönüş alıyorum, öğrencilerden ve velilerden de.
Hmm.
Evet, oldukça yararlı olduklarını da.
Çünkü kaygılar vardı değil mi Burçak Hanım? Yani acaba yüz yüze eğitimin yerini asla tutmaz, acaba nasıl olacak bütün bunlar diye kaygılanıyordu veliler ama geri dönüşler iyi diyorsunuz.
Evet. Evet, yani aslında şöyle, evet, geri dönüşler güzel. Yani şu an için yapılabilecek en iyi durum bu.
Hı hı.
Yani koşullara göre baktığınızda, yoksa elbette yüz yüze eğitimin yerini, e, tabii ki alamaz.
Evet, tabii. Hı hı.
E, bunun için de zaten, e, Ziya Selçuk da bugün yaptığı açıklamada, e, Mayıs, Haziran ya da Eylül, Ekim dedi.
Evet.
Ancak tabii ben buradan da şunu, e, an-, evet, tabloya göre değişecek takvim ama şunu anladım.
Tabloya göre. Hı hı.
E, Mayıs ayında eğer okul açılırsa nasıl bir tablo olacağı, yani takvimin ona göre belirlenecek, müfredattaki kalan konular ona göre belirlenecek.
Hı
Eğer Haziran'da açılırsa Haziran'da müfredat ve tablo yine ona göre belirlenecek. Ancak işte bilim kurulun kararları doğrultusunda verilen bu kararlar olduğu için e, derlerse ki okul açılmayacak, elbette ki sağlığımız öncelikli, o zaman okulların açılması Eylül ya da Ekim'e, yani her ihtimale karşı değerlendirilen bir plan olması aslında velileri en çok rahatlatan bir durum olması gerekiyor.
hı.
Yani hiç panik ya da endişe yaratılacak bir durum yok. Ha, ne olacak tabii burada? O, e, yani bu süre yetecek mi diye de düşünebilirler. İkinci dönemin bütün telafisi yapılabilir mi diye.
E, tabii ki, e, bu, e, üç aylık dönemin müfredatı belki de o hani bir, bir buçuk ayda sığdırılamayabilir çok normal bir şekilde.
Hı hı.
Ancak hızlandırılmış bir şekilde ve, e, biraz daha pratiğe yönelik bir, e, işte konu anlatımı, soru çözümü ki uzaktan eğitimde şu anda gördükleri konulara paralel olarak, e, bunun daha pratik kısmının yapılacağını düşünüyorum. O yüzden, e, yani bu konuların, o, e, ikinci dönem konularının bu telafi eğitim sürecinde, e, çok rahat bir şekilde, sağlıklı bir şekilde işleneceğini, e, düşünüyorum. Yine, e, bu çünkü müfredat yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenecektir.
Belirleniyor tabii.
Tabii belirlenecek ve ona göre bir yol izlenecek ve bu yol çerçevesinde hatta öğrencilerin de sevineceği bir, e, haber de verelim. Bunu da açıkladı Milli Eğitim Bakanı. Şimdi ikinci dönem, e, olmadığı için ortada bir sınav da yok. E, biz şimdi bu telafi sürecinde de, e, öğrencilere
Tabii. Nasıl e, sınıfları nasıl geçecekler e, sorusu da gündemdeydi.
Heh, evet, evet.
Evet.
Evet, evet. E, telafi sürecinde de öğrencilere, e, işte bir hani derslerine sadece görecekler, bir hızlı, hızlandırılmış bir eğitim olacağı için sınav da yapamayacağız. O yüzden sadece ilk dönemi gördükleri için not ortalamaları da ilk dönem olarak belirlenecek diye bunun da açıklamasını yaptı. Ve, e, o yüzden hani birazcık bir nebze daha tabii, e, rahatlatılmış da oldu. Ama dediğim gibi uzaktan eğitim süreci yüz yüze eğitim kadar olmasa da şu anda olabilecek en iyi durumda zaten bu çalışmalar devam ediyor. Öğretmenler öğrencileriyle ilgileniyor, canla başla çalışıyorlar.
Hı hı.
Ee, bunları da zaten hani sosyal medya aracılığıyla da görüyorum o paylaşımlardan. Ee, aslında şu an, e, hani ilk düşünülen hani nasıl olacak acaba'nın aksine, e, gayet işlerliğini sürdüren bir sistem var.
Evet. Evet, bir, bir yandan da oturdu gerçekten. Yani hem uzaktan eğitim hem öğrenciler alıştı hem veliler alıştı. Peki şimdi özellikle öğrencilere ama tabii velilere de bu uzaktan eğitim sisteminden daha fazla verim almak için, daha sistemli çalışmaları için neler önerirsiniz Burçak Hanım?
Eee, tabii şu anda şimdi yaklaşık yani bir ay gibi zaman diliminde çocuklar evdeler ve, eee, işte sokağa çıkma yasağı da geldi onlara yirmi yaş altı olduğu için.
Hı, tabii.
E, tabii ama, eee, enerjilerinin de çok yüksek olduğu zamandalar. Tabii bu enerjilerini bir şekilde çocukların atması gerekiyor. O yüzden sabahtan akşama kadar dersle ilgilenmesini kesinlikle beklemesinler.
Hı hı.
Eee, ama mümkün olduğu kadar işte oyunlar kurup, yalnız bu oyunu, ııı, telefon ya da tablet ya da bilgisayarın karşısına çocukları hapsetmek olarak değil ama daha farklı aktiviteler, eee, bulabilirler ki Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda da çalışmalar yapıyor.
Hı hı.
Özel olarak internette zaten bir sürü çocukların, eee, vakit geçirebileceği aktiviteler, etkinlikler var her yaşa göre.
Hı hı.
Eee, o Tabii, tabii ki bunlara da dikkat etsinler ve aslında bu süreci biz, eee, daha nasıl işte fırsata çeviririz, eee, çocuğu, çocuğum için nasıl yararlı olur, onu nasıl daha iyi geliştirebilirim?
Bunlara da dikkat etsinler. Evet. Hı hı.
Çünkü okul zamanı çok yoğun olunan bir dönem.
Tabii mesela daha fazla kitap okuyabilirler mesela.
Yani işte, işte kurs
Bunun da ayrı bir e, faydası olabilir ger- gerçekten.
Evet,
Burçak Hanım, şimdi zamanımız azaldığı için bununla birlikte aynı zamanda L G S sınavına girecek öğrenciler için de e, neler yapmalılar onu da birleştirip e, uyarılarınızı aktarırsanız çok sevinirim.
Tamam. Evet. Tabii. Tabii. Şimdi L G S'nin tarihi değişmeyecek ama tabii, e, bu, bu konuda söylenen bu. Elbette gidişata göre eğer ertelenirse sınav yine onda da panik yapılacak bir durum yok.
Hı hı.
Çünkü zaten, e, ilk dönemin konularından çıkacak ve bu sınav yapılacak. Çünkü bu sınav yerleştirme sınavı. Yani sınavın iptal olması gibi bir durum da söz konusu değil.
Hı hı.
Eninde sonunda iki bin yirmi iki bin yirmi bir öğretim yılında okuyan, e, yani şu anda sekizinci sınıfta olanlar, e, seneye dokuzuncu sınıfa geçecekler ve bir işte liseye yerleşecekler, sınava girecek olanlar. O yüzden, e, yine çalışmalarını programlı bir şekilde, e, çok aksatmadan, düzenli bir şekilde çalışırlarsa zaten odaklanmaları gereken bu. Yani onun haricinde işte sınav ne zaman olacak, nasıl olacak gibi konuları aslında düşünmemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Düşünmeleri tek gereken şey çalışmak ki, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu bu örnek sorular var. Ayda bir kere yayınlıyordu. Fakat artık ayda iki kere bunları yayınlamaya başladı ve bunun haricinde kaynağı olmayan öğrencilere de ya da kaynağı biten öğrencilere işte soru çözecek, e, soru, e, ki-, kitapçığı hazırladılar bütün derslerden. O yüzden bunları da takip ederlerse şu an eksiklerini kapatıp ve tüm öğrenciler için aslında geçerli bu. Geçmişten gelen bir eksik varsa bunu kapatıp biraz daha, e, kitap okumaya yönelik, biraz daha, e, işte etkinlik yapmaya, aile içi sohbeti, diyaloğu arttırmaya yönelik bir dönem olarak görülmeli bu dönem. Çok çok farklı çıkacağımızı düşünüyorum her birimizin.
Peki şimdi Burçak Hanım, az önce tabii her yaştan çocuk için ayrı önerilerde bulunmanız son derece mantıklı. Çünkü e, az önce de söylediniz tabii birebir bir eğitimle e, uzaktan eğitimin aynı olması mümkün değil. E, evde onları disipline etmemiz, dikkatlerini toplamamız gerçekten veliler için de çok zor. E, bize biraz o konuyla ilgili tüyolar da verir misiniz? Yani mesela e, hangi yaşta çocuğun dikkati ne kadar sürer? Bizim bunu bilerek çocukları herhalde masanın başına, dersin başına oturtmamız lazım.
Evet.
Bizler, veliler neler yapmalı?
Evet. En çok tabii anne baba ihtiyacını görüyordur çocuğunun neye ihtiyacı olduğunu o anda, işte sohbet mi etmek istiyor, e, işte oturmak mı istiyor ya da ailece bir film seyredelim mi ya da ailece kitap mı okuyalım.
Hı.
Ne istiyorsa zaten o anda çocuğun ihtiyacına göre belirlenen bir durum olur. Ancak şu anda hani hepimiz evet, e, evlerdeyiz ve en çok hani evde her yaş grubu için söylüyorum, işte bir yemek yapma aktivitesi bence her yaş için çok uygun olur.
Hı hı. Önemli evet aslında.
Tabii ki yani çocuğa mesela evet yani mes-, yani sadece amaç orada kek yapmak değil.
Birlikte bir kek yapmak mesela, değil mi? Değil mi?
Bunun ardında yatan, siz o tarifi çocuğa verdiğiniz zaman çocuk bunu okuyacak, adedini bilecek ve, e, bir, e, şeyi oluşturmanın, baştan oluşturmanın, üretmenin tadına varacak, keyfine varacak ve bunu ben yaptım, evet başardım.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Demek ki yapabiliyorum ben isteyince ya da bilmediğim bir şey olunca evet ben buna bakıp öğrenip bunu gerçekleştirebiliyorumun özgüvenin gelecek ve sorumluluk da almaya başlayacak. Yani eee, aslında biraz daha derinlerinde yatan bu yapılan eylemlerin çok daha farklı şeyler var. Eee, işte soyut olarak bakmak lazım aslında o somut yapılan şeyler, işte özgüven, sorumluluk, çocuğun dikkati, odaklanması bunları da arttırıyor elbette.
Hı hı.
Eee, o yüzden mümkün olduğunca, eee, hani çocuklarla dediğim gibi en başta, eee, şu zamanlarda özellikle bu işte telefon, tablet, o bilgisayar çok, eee, hapsetmemek gerekiyor ve özellikle o sosyal medya içerisinde çocuklar gördükleri bilgileri, eee, bazen çok farklı anlayabiliyorlar.
Evet. Hı hı.
Arkadaş gruplarında, işte o, eee, internet, WhatsApp gruplarında çok farklı bilgiler gelip evet, uğrayabil evet, evet, zaten birkaç öyle bir programla ilgili de, eee, bu görüşme programı il ilgili de sıkıntı çıkmıştı.
Evet, zorbalıklara uğrayabiliyorlar ya da. Hı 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 hı. Tabii. Evet. Hı hı.
Eee, ondan dolayı çocuklarını biraz daha gerçek dünyayla buluşturan, eee, aktiviteler, etkinlikler yaparlarsa, eee, hem ilişkileri de kuvvetlenir hem çocuklarının gelişimine çok çok daha katkı sağlarlar. Çünkü görüyoruz ki aslında evet, okul başarısı bir şekilde telafi oluyor ama hayat başarısı her zaman sürüyor ve bu ne kadar erken verilirse çocuklara aslında o dediğim işte o özellikler, eee, o zaman, eee, çocuklarını, eee, mutlu da görürler, başarılı da görürler.
Evet. Hı hı.
Bunlar birer sonucu olur.
Çok önemli gerçekten ee, söylediğiniz şey. Yani işte okul başarısı hayat başarısı demek değil. Onları e, sevgimizi aktarmak, iletişimi güçlendirmek belki e, çok daha faydalı olacak. E, çok teşekkür ediyoruz Burçak Özel. Gerçekten çok hem bu önemli açıklamaları değerlendirdiniz hem de e, öğretmenlere, öğrencilere, velilere çok önemli uyarılarda bulundunuz. İyi akşamlar diliyoruz. Çok teşekkürler.
İyi akşamlar, teşekkür ederim.
Sağ olunuz katkınız için. Evet sevgili izleyiciler, tabii şimdi e, Burçak Hanım'la da konuştuk. Çocuklar tüm zamanlarını evde geçiriyorlar. Neyse ki havalar şu anda çok fazla iyi gitmiyor. Yani bahar tam da gelmiş değil ama sıkılıyorlar tabii. Yani bir yandan da çocuklar evdeyken onların sosyal gelişimlerini de düşünmemiz lazım. Buna uygun davranmamız lazım ki Burçak Hanım çok güzel önerilerde bulundu.